İşlerini yapmaya, yani onlarla istişare etmeye çalıştık. İşte biliyorsun, evde kal kitapla kal kampanyası yaptık bir tane.
Hı hı.
Şimdi bir sonraki kampanyada inşallah vakıflarla ilgili bir kampanya hazırlığı var. Onu çalışıyoruz. Şimdi insanoğlu bir anda çok şaşırdı değil mi Beyza?
Evet.
Aslında sen de şaşkınsın. Evdeki de şaşkın. Ekran başındaki herkes şaşkın. Neden şaşkın? Çünkü bir tehdit geldi. Bu tehdit ölüm tehdidi.
Hı hı.
Şimdi oysa ki dünyada zulme uğramış, yani bunları unuttuk, hemen hafızamızdan siliniyor. Evlerinden alıkonulmuş, aç bırakılmış, veyahut da çöllerde göç etmek zorunda bırakılmış, denizlerde ölmüş bir yığın insanı aslında insanoğlu unuttu.
Hı hı.
Oysa ki bu ölümle Batı ilk defa tehdit olarak kendi karşılaştığı zaman bir baktı ki ölüm diye bir şey var, bu önemli bir şey. Buradaki insanların, bu ölen herkesin eninde sonunda Allah'ın bir bildiği vardır ki dünyaya hani hangi üst aklın bir parçası da olsa hepsinin üzerinde Allah'ın hazırlamış olduğu senaryo hepsinin üstünde olduğu kesindir. Yani şöyle bakmamız lazım.
Hep birilerine bir musibet olurdu ama o uzakta birilerine olurdu.
Tabii, çünkü şöyle, Batı 10 bin kilometre uzakta Suriye'ye girip 10 milyon insanı göçe zorladı Suriye'de Beyza.
Ama şimdi evet. Hı hı.
Yani 2,5 milyon insan ölmüş durumda. Yani biz şu anda rakamlara baktığımız zaman 60 bin kişi dediğimiz zaman herkes televizyonda hayretlerle izliyor bu rakamları.
Hı hı.
Batı nasıl olur? Biz işte New York'ta dünyanın merkezinde oturuyoruz, sokaklara çıkamıyorlar. Oysa ki aynı Batı Orta Doğu'daki insanların evlerinin üstüne bombalar atarak bırak sokağa çıkmalarını, aç aç ölmelerine göz yumdu.
Korona bize yaklaşmadan 10 gün önce burada neyi konuşuyorduk? Yunanistan'ın mültecilerin, botların havasını hedef almasını konuşuyorduk.
Tabii davranışını konuşuyorduk değil mi?
Şimdi onlar da her gün tedirginlikle bilanço veriyorlar.
Tabii.
İşte bu noktaya bir anda geldik.
Şöyle bakmak lazım. Mesela Türkiye o kadar önemli bir yerde ki Türkiye'nin mesela herkes şeyi tartışıyordu değil mi? Ya ne gereği var bu şehir hastanelerine?
Evet.
Şimdi şehir hastaneleri çok önemli oldu. Veya bu kadar üniversitede niye doktorlar bu kadar işte eninde sonunda eğitim, doktor çıkacak herkes, doktor fazlası var Türkiye'de derken şimdi çok önemli olmaya başladı. Yani hani Allah'ın bir bildiği vardır ve onun yolundan baktığın zaman bunların hepsi şu anda doğru olduğunu ve doğru yatırımlar olduğunu gördük.
Hı hı.
İtalya'da şöyle bir şey yaşandı yakın zamanda, izleyicilerimiz hatırlayacaklar. Yani dünkü veya önceki günkü haber diyor ki İtalyan doktorlar hastalarını bırakıp kaçıyorlar.
Türkiye'de bir tane doktor göremedik böyle bir şey. Yapamazlar, yapmazlar.
Hı hı.
Çünkü almış oldukları eğitim, almış oldukları inanç sistemi buna aykırıdır. Çünkü onlar için en önemli şey hastanın kendisidir.
Kesinlikle.
Kendilerinden bile önemlidir. Dolayısıyla şöyle hepsini buradan bol bol tebrik etmemiz lazım. İtalya'da yine bir şey yaşandı. Ne yaşandı?
Nedir?
Bir baktık ki tabutları sokak kapılarının önüne bırakmaya başladılar. Yani o kadar çok ölüm var ki. İnsanlar bunlara hazır olmayınca ve böyle bir şeyin, yani büyük bir salgının veyahut da böyle bir hani insanlar için korkunç bir olayın başlarına gelmesine hazır değiller.
Bizde ne oldu?
Oysa ki tüm Orta Doğu, Afrika, Asya belirli yerler veyahut da Güney Amerika'da belirli yerlerin hepsi her gün bu tabutlarla karşı karşıyaydı.
Hı hı. Evet, öyleydi. O zaman kimse görmüyordu.
Şimdi
Bu arada Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Size örnek verirken tabii hemen zaten aklımızda sıcak değil ama Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu hocamız vefatından önce üzerimde deneyebilirsiniz dedi. Test için biliyorsunuz ilaçlar. İşte bizim doktorlarımız da böyle refleks gösterdi.
de Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi beni Türk doktorlarına teslim edin meselesi orada.
Son nefesinde bile. Nur içinde yatsın.
Şimdi önümde bir counter dediğimiz, yani bir sayma işlemi var.
Hı hı. Hı hı.
Diyor ki dünyadaki istatistikler. Şu anda, şu dakika, şu saniye, şu an dünyada 7 milyar 775 milyon ve küsuratları okumayacağım. O devamlı değişiyor. Bu kadar insan var. Bu yıl yalnız doğanlar 36 milyon kişi. 36 milyon 434 bin 702 3 devam ediyor öyle. Bu yıl doğanlardan bahsettim. Bugün doğanların sayısı ise 357 bin 788.
Neyi gösteriyor bu bize?
Şimdi sonuna geleceğim.
Tamam.
Bu yıl ölüm sayısı 15 milyon 296 bin. Bugün ölenlerin sayısı normal standartlar ve korona da dahil 150 bin 237. Şimdi biz aslında şöyle bakmalıyız. Bazı şeyleri doğal olacağını ve bu sürecin oluşacağını bilmek zorundaydı insanlık. Yani 100 yılda bir korona salgını çıkar veyahut da bir yani pandemi çıkar ve bu pandemi insanlığı bir şekilde zarara uğratır. Ekonomik olarak, nüfus olarak vesaire vesaire. İnsanoğlu bunu unutuyor. Hani ben sana hep söylüyorum ya, en büyük hastalığın kendisi unutkanlıktır dediğim, işte unutkanlık dediğimiz şey bu.
Hı hı.
Yani bunlara hazır olmazsa, yarın gelecek bir şeye de hazır olmazsa İnsanoğlu her zaman kaybeden olacak, kazanan olamaz.
Hep size bundan sonrası için ne olacağını söylüyorlar. Yani süreç nasıl devam edecek?
Bu konuşuruz şimdi, hani devam ederiz. Benim ne kadar vaktim var? İzleyicilerimiz, konuklarımızla şey yapmayalım.
Size de ama çok sorusu var izleyicilerimizin.
Sen beni yönet. Tamam.
Evet evet. Şimdi o zaman ilk konuğumuzu alalım. Ondan sonra yine ben size de gelen sorulardan sorayım.
Tamam.
Profesör Doktor İsmail Hakkı Aydın hocamız hazır. Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Hoş geldin İsmail abi.
Hoş bulduk Ertan Bey. Nasılsınız?
İyi, şükürler olsun. Siz de iyisiniz inşallah.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz, sağ olunuz sevgili hocam. Ne güzel sizi görmek, çok şükür. Hocam siz bir makalede ki ilk bizim yayınımızda da konuşmuştunuz, hatırlarsınız.
Teşekkür ederim.
Koronavirüs daha Çin'deyken. Ve bunu da bir makalede şöyle tanımladınız.
Evet.
Koronavirüs çok basit bir RNA virüsüdür. Virüs ne kadar basit bir yapıya sahipse o kadar kolay mutasyona uğrar. Tedavisi zorlaşır. Tedavisi zorlaşır. Bunu bizim programımızda da söylemiştiniz. Peki şu aşamada koronanın tedavi denemeleri, tedavi amaçlı denemeleri var.
Evet.
Hangi aşamada siz ne öngörüyorsunuz tedavisinin bulunması noktasında?
Evet. Teşekkür ederim. Öncelikle bütün hastalarımıza şifa diliyorum.
İnşallah.
Ve özellikle bu sıkıntıyı sırtlayan hekim arkadaşlarımızı, sağlık emekçilerine, sağlık çalışanlarına teşekkürlerimizi sunuyoruz ve bu beyanda özellikle hemen sağlıkta şiddet yasasının bir an önce çıkartılması için ilgililere de buradan istirhamımızı arz etmek istiyorum. Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi zannediyorum bu konuda ilk yayını sizlerle beraber, Ertan Bey ve sizinle beraber yapmıştık yine bir kayıt dışı programında.
Evet.
Bir bilimsel olarak bakmak lazım benim kanaatime göre. Bir bilimsel açıdan bakmak lazım. Bir de Ertan Bey'in uzmanlık alanı olan komplo teorileri açısından bakmak lazım. Her ne kadar benim saham olmasa da Ertan Bey'in yanında kala kala hani kıratın yanında duran ya huyundan ya suyundan biz de birazcık komplo teorilerine aşina olur olduk. Ama ben bilim adamı kimliğim yok.
Ama iyisin konuda.
<laughs> Teşekkür ederim. O senden kaynaklanıyor canım. Şimdi bilimsel açıdan baktığımızda aslında bu koronavirüsü biliyorsun SARS ve MERS virüslerinin bir formu olarak ortaya çıktı ve ilk çalışmalar 2007 yılında bu başladı. Ve o zamanki çalışmalarda Clinical Mikrobiyoloji dergisinde yayınlanan bir makalede bunun bir saatli bomba olabileceği açık açık yazıldı. Bakın Clinical Microbiology'de 2007 yılında Clinical Microbiology Review'de yayınlandı bu. Bu bir saatli bombadır dendi. Evet, her ne kadar daha sonra bu yarasalardan özellikle bu virüsün Aşısı ve ilacı geliştirilmek düşüncesi, yani dağın ön planında olan bu fikirle farelere aktarılması ve bu esnada mutasyona uğraması ya da uğrattırılması söz konusu oluyor ve bu 2015 yılında Nature'da yayınlanıyor. Tabii bilim adamı kimliğiyle konuşacak olursak Nature, Science gibi dergiler dünyada bilim insanlarının en fazla itibar ettiği dergilerdir. Bu dergide yayınlanan, bu Nature'da yayınlanan, 2015 yılında yayınlanan bu makalede özellikle Zheng Li Shi ve King Yi Gi ile birlikte Amerikalılar ve İsviçreliler var bu makalede. Yani bu özellikle koronavirüsünün geliştirilmesi üzerinde yapılan çalışmalarla ilgili evet iradi yapılmıştır, gayri iradi yapılmıştır. Yani mutasyona uğratılmıştır. Zaten esas mutasyona da bu Wuhanlı Zheng Li Shi'dir. Bu Zheng Li Shi ve King Yi Gi Wuhanlı'dır. Hatta Ertan Bey çok daha iyi bilecektir. Zheng Li Shi aslında Çin ordusunda bir subaydır ama bu Harvard'daki çalışmalara, daha doğrusu Amerika'daki bu virüs çalışmalarına gönderilen bir hekim kılığında bir insan veya hekim askerdir. Yanındaki diğer arkadaşı ise King Yi-Gi'dir ve bunlar zaten makalede bunu yazıyorlar, bu kişi olduklarını ve mutasyona uğratıyorlar. Yalnız bu mutasyona uğratmaları iradi midir, gayri iradi midir? Onu Ertan Bey zannediyorum daha iyi bilir. Fakat burada ekranlarda bu özellikle 2019'un son ayında ortaya çıktığından beri birçok bilgi kirliliği olmaktadır. Yani hekimlikten uzaktan yakından ilgisi olmayan insanlara tedavi, hastalara tedavi planları vermekte. O nedenle ben çok kısacık bir takım olmazsa olmaz prensiplerinden bahsetmek istiyorum. Bir kere hekimlikle ilgisi olmayan bu konuda tabii ki sosyolojik yönünü, kültürel yönünü, akademik yönünü, tarihsel yönünü tabii ki anlatacak arkadaşlarımız sahalarıyla ilgili olarak. Ama tedavi ve korunma açısından mutlaka hekimlerin ve özellikle Sağlık Bakanlığı'nın bu 14 kurallık guideline dediğimiz prensiplerine uymaları gerekiyor. Bakın Newsweek geçen hafta kapağına Hazreti Peygamber'in bir hadisini aldı. Temizlik konusunda, hatta 1400 yıl önceki Muhammed'in sözüne dönmek mi gerek diye söz konusu etmişti. Çok küçücük bir... Evet, Newsweek dergisi. Evet.
Çok bakın eskiler bilirler, yaşları müsait olanlar bilirler. Adab-ı muaşeret diye bir ders vardı. İlkokullarda okutuluyordu. Nasıl tokalaşılır, nasıl selamlaşılır, yerlere tükürmenin ne kadar kötü olduğunu, temizliğin ne kadar önemli olduğu anlatılır idi. Temizliğe hiç dikkat etmiyoruz. Temizliğe dikkat edildiği takdirde zaten bunu baştan büyük bir oranda korumak durumunda kalıyorsunuz. Yani kendinizi koruyorsunuz, başkasını da koruyorsunuz. Biliyorsunuz bugün 1400 sene önce Kur'an-ı Kerim'de Maide suresinde فَاِذَا كُمْتُمْ اِلَى الصَّلَاةِ فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَاَيْدِيَكُمْ diye başlayan ayet-i kerimede, yani namaza başlayacağınız zaman da ellerinizi dirseklerinize kadar yıkayınız. Yani yüzünüzü yıkayınız. El yıkamanın ne kadar ehemmiyetli olduğunu 1400 sene önce Kur'an bildiriyor. Bakın 1400 sene önce geçiyor ama küçücük bir anekdot anlatmak istiyorum. Özellikle dinleyicilerimizin, izleyicilerimizin akılda kalmaları açısından. 1818 yılında doğan ve 1865 yılında vefat eden ünlü jinekolog Philip Simmerleck diye bir Alman asıllı Macar kadın doğumcu Viyana'da kendisi özellikle lohusalık humması doğum yapan hanımlarda %30 civarında bir ölüm ortaya çıkıyor. Ve bunun sebebinin de affedersiniz pislikten kaynaklandığını ortaya sürerek ellerini yıkamadıklarından dolayı insanların doğum yaptırdıkları ve kadınların doğum esnasında enfekte olduklarını, mikrop kaptıklarını, o nedenle ellerini yıkamasının gerekli olduğunu söylüyor ve özellikle %2'lere kadar bu ölüm oranını düşürüyor. Fakat maalesef o zamanki bağnaz, gerici, örümcek kafalı düşünce bunu aforoz ediyor ve hastaneden, okuldan kovuyor, ders vermesini engelliyorlar ve daha sonra bu delidir diye bu adamı